Evet. Şimdi iki tane kelime söyleyeceğim. İyi dinle. Diyorum ki utancından, utancından yüzü kızardı. Utancından yüzü kızardı. Bir de diyorum ki bize, bize sürekli, bize sürekli kızardı. Bu da kızardı, bu da kızardı. Utancından yüzü kızardı. Arkadaşlar bir şey hemen söyleyelim. Şuradaki dan eki var ya, şuradaki dan eki var ya. Utancından diyorsun ya. Oradaki dan eki utandığı için anlamı katıyor. Neden sonuç anlamı katıyor. Sen oraya neyden sorusunu sorup da neyden kızardı utancından deyip de o danın altında çizip dolaylı tümleç diyemezsin. Neden sonuç anlamı kattı? Utandığı için, utancından. O yüzden buraya aynı zamanda zarf tümleci demen gerekiyor. Burada görülen ses olayı nedir dersem yumuşama var diyeceksin. Utanmaktan utanç, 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 utancı, onun utancı, utancından yüzü kızardı. Utandığı için. Arkadaşlar yumuşama var. Şu kelimenin size yapısını sorarsam, yapısını sorarsam türemiş yapılı diyeceksiniz. Türemiş yapılı diyeceksiniz. Utancından yüzü kızardı, yüzü. Buradaki ü ne ekidir dersen onun yüzü, onun anlamı katıyor. İyelik ekidir. Öyle değil mi? Utancından yüzü kızardı. Yüzü kızarmak. Yüzü kızarmak bir deyimdir. Yüzü kızarmak. Parçalayamazsın. Utancından yüzü kızardı. Kızardı yüklemden ziyade yüzü kızardı yüklem. Yüzü kızarmak. Deyimler parçalanmaz arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın bunu da. Yüzü, oradaki ü onun anlamı katıyor. İyelik ekidir. Şimdi kızarmak kelimesi, dikkatli dinleyin burayı. Sararmak kelimesi sarı artı armak. Sarı armak, sararmak. Ne var burada? I düştü, ünlü düşmesi var. Aynı olay kararmakta da var. Kara armak, kararmaktır. Kararmakta da kararmakta a'yı düşürüyorsunuz. Kara armak, kararmak. Burada da yine ne var? Ünlü düşmesi var. Kızarmak, kızarmak.
Kızıl artı armak. Burada hem i'yi hem l'yi düşürüyoruz. Yani burada hem ünlü hem ünsüz düşmesi vardır kızarmakta. Aynı olay yeşermekte de var. Bakın yeşil artı ermekten yeşermek, yine hem ünlü hem ünsüz düşmesi var. Ünlü, ünsüz düşmesi var. Utancından yüzü kızardı. Yüzü kızardı. Kızıl armak. Şimdi ben bunun ekini kökünü ayırırken şöyle yapacağım. Kızıl isim kökü. Kızıldan kızarmak oldu diyeceğim. İsimden fiil oldu. Yani türemiş bir kelimedir diyeceğim. Türetildiği sırada, türetilirken hem ı'sı hem l'si düştü diyeceğim. Türetilirken hem ünlü hem ünsüz düşmesi oldu diyeceğim. Bir de yüzü kızardı. E kızarmak fiil. Fiile gelen d ya da fiile gelen d ya da ne eki diyeceğim? Kip eki diyeceğim. Kip ekleri daima fiile gelir. Kip ekleri çekim ekidir arkadaşlar. Tamam mı? Burası bu şekilde ekine köküne ayrılacak. Aşağıya geldik. Bize sürekli kızardı. Bize hemen şuradan başlayayım önce. Biz kişi zamiridir. Kişi zamiri. Buradaki e isme gelen e yönelme ya da bir diğeri de yaklaşmadır. Yönelme diye de karşınıza çıkar, yaklaşma diye de karşınıza çıkar. Yönelme ya da yaklaşma durum ekidir. Sürekli kelimesi sürmek fiil köküdür. Sürmekten sürek olmuştur. Devamlılık anlamına geliyor. Sürmekten sürek, fiilden isim oldu. L da isme gelir daima, isimden isim yapar. Sürekli kelimesinin kökü sürmektir. Sana altı çizili kelimenin, altı çizili kelimenin kökünün, kökünün türü nedir diye sorsalardı, bu kelimenin kökünün türü nedir diye sorsalardı, ne diyecektin buna? Fiil kökü diyecektin. Fiil kökü diyecektin. Burada kaç tane yapım eki var dersen iki tane yapım eki var. Sürmek fiil köküdür. Sürmekten sürek olmuştur. Hatta destan döneminde dest, e, şeylerde e, ava çıkarlarmış eskiden. Sürek avına çıkarlarmış. Yani sürekli çıkılan sürek. Sürek sürekli çıkılan, süreklilik arz eden bir kelimedir. Sürmekten sürek oldu. Bir kelime bir tane yapım eki alınca gövde oluyor. Unutma. Bir tane yapım eki alınca artık kök değil, orası gövde oluyor. Üstüne bir yapım eki daha gelince, yani iki tane yapım eki olduğunda da gövdeden türemiş oluyor. Sürekli kelimesi nasıl bir kelimedir arkadaşlar? Gövdeden türemiş bir kelimedir.
Mesela yukarıda utancından yüzü kızardı diyorsunuz ya. Kızıldan kızarmak ya, bir tane yapım eki var. Bu mesela gövde durumunda. Burası gövdedir. Burası gövdedir. Sürekli kelimesi ise gövdeden türemiş bir kelimedir. İki tane yapım eki var. Bize sürekli kızardı. Kızmak fiil kökü. Kızar sürekli yapıyor bunu. Geniş zaman yani kip ekidir. Kızardı, kızar idi. Burası da nedir? Ek eylemin hikayesi. Ek eylemin hikayesi. Arkadaşlar kip ekinden sonra idi, imiş, ise gelirse bunun adına aynı zamanda biz ne diyorduk? Bunun adına aynı zamanda birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiil diyorduk. Tamam mı? Açlıktan başı döndü. Açlıktan başı döndü. Neyden sorusunu soramazsın. Niçin? Niçin başı döndü? Aç olduğu için, açlıktan. Dolaylı tümleç demeyeceksiniz. Her den ekini alana dolaylı tümleç denmez. Neden sonuç anlamı kattıysa ne diyeceksiniz? Zarf tümleci diyeceksiniz. Utancından yüzü kızardı. Yani utandığı için. Utandığı için. Açlıktan başı döndü. Tamam mı? Burada neden sonuç anlamı var. Zarf tümleci olacak. Buna dikkat et. Başka ne söyleyeceğiz? Ee, kelimenin ekini köküne ayırırken muhakkak cümleyi okuman gerekiyor. Bak aynı kelime ya. İkisi de kızardı kelimesi ama ikisinde de bambaşka olaylar meydana geldi. Ses olayları bile değişti. Görüyorsunuz. Bunlara lütfen dikkat edin. Takipte kalın. Görüşürüz.